Leon'un aslında bir gözü olmadığını biliyor muydunuz? Hepimiz illaki Leon'un bir kostüm ya da kostümsüz halini bu şey sağ sola yaparak arkadaşlar bir bak bularak arkadaşlar
We can do this!
gözünü bulmaya çalışmıştır. Bakın şöyle falan yapsa gözü gözükmüyor. Çünkü bakın orada kapşonunun gölgesi var. Mesela bakın bunu deneyelim. Bakın bunda da gözükmüyor. Çünkü arkadaşlar kapşonunun gölgesi yüzünden hiçbir şey gözükmüyor. Ama arkadaşlar biliyorsunuz ki saf gümüş Leon ve saf gümüş, ay saf altın Leon'da gölgeler yoktur.
Let's go!
Ve bakın arkadaşlar, burnunun sağına bakın. Orada göz yok. Yani arkadaşlar kısaca Leon'un gözsüz olduğunu görüyoruz. Bakın. Burnunun köşesine bakın. Bakın arkadaşlar, göz yok. Demek ki Leon kör. Ama nasıl peki oyun oynarken hareket edebiliyor? Hiç bilmiyorum. Kardeşimi davet ediyorum arkadaşlar. Neyse maça girmiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Leon'un gerçek yüzü ağzı ve burnu hariç
We can do this!
yüzü yok arkadaşlar, bakın. Kenarlardan alınan gözleri gözüküyor. Göz yerine arkadaşlar orada boşluk var. Bunu öğrendiğiniz için artık rahatladınız çünkü arkadaşlar YouTube'da bir sürü yalan dolan ifadeler yani videolar falan var.
Yeah!
Yani böyle şeylere inanmayın arkadaşlar. Leon'un gözü gördüğünüz üzere yok. Bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.